Bir üniversite Ali Baba'nın çiftliği gibi yönetilir mi? Adı Sakarya Üniversitesi olunca demek ki yönetiliyormuş. Nitekim iki bin yirmi bir yılı sayıştay raporlarına göre Sakarya Üniversitesi'nde neler olmuş neler. Buyurun. Akrabaları tarife indirimi yapılmış. Artık bu neyse, nasıl bir tarife indirimi yapıldıysa lojmanlar misafirhane gibi kullanılmış. Önüne gelene peşkeş çekilmiş. Yükselme sınavları yapılmamış. Yani yükselme sınavları insanlar işte liyakat alacaklar ama bu sınavlar kesinlikle yapılmamış. Müdürlerin kadroları kafalarına göre yapılmış. En önemlisi de liyakat hiç dikkate alınmamış. Ya yazıklar olsun ya, bu ne rezilliktir ya. Koskoca Sakarya Üniversitesi'nin düştüğü, düştüğü duruma bakar mısınız? Kardeşim bunlardan kimden sorumluysa şunun hesabını sorun ya. Bu hesap sorulmadığı müddetçe ortalık böyle çiftlik gibi kullanılmaya devam ediyor. Ya yeter artık ya, üniversite bu ya. Olmaz böyle bir şey ya.